Bunun hali ne maymuş? Günaydın. Aydı mı cidden? Sonunda yasaklar hafta sonu hariç kalktığı için eski sabah rutinimize geri dönebiliriz. Instagram'dan takip edenler bilir, Bercom'la her sabah sahilde yürüyüş yapma kararı aldık. Bir geçersiz oy dahilinde. <laughs> Bu durumdan pek memnun olmayan sadece bir kişi var ama oy çokluğuyla kabul edildi. Ne yesem bilemedim. Koltukta bunu düşünüyordum. <laughs> Canım yumurta yemek hiç istemedi bugün ya. Canlanmak için bir smoothie, bir de bir maske yapayım diyorum. Çok da vaktim yok zaten. Garnier'in bu ampul kağıt maskelerini duyuyordum. Bunların en sevdiğim özelliği sadece beş dakikada etkili olması. Smoothie'mi hazırlarken bu da yüzümde kalsın. Bu maskeler çok yüksek konsantreye sahip. Benim bugün kullandığım C vitaminli yorgunluk karşıtı. Tam vakti. Aa, maymuşun en korktuğu şey ne? Biliyorsunuz değil mi? Maskeler. Şimdi onu bir ziyaret edelim böyle. Maymuşum. <laughs> Kim varmış burada? Aa, bunun kokusunu beğendi galiba. Bu tarifimizin adı Meloti. Melisa'nın evinde ne varsa ölçek göz kararı. Bir muz. Yulaf. Tahminen bir yemek kaşığı falan oluyor bu. Ya da iki. Böğürtlen de koyuyorum. Serin serin olsun işte mis gibi. Oh. Dört tane attık. Sütümü ekliyorum. Allah! Çalkalamayı unuttuk. Bu da kahvaltılık kinoa. Yararlı diye koyuyoruz işte. Tadım adı yok. Bir tatlı kaşığı. Hadi bakalım. Hmm. Yine tutturmuşuz. Bu arada beş dakika oldu. Bu kadarcıktı sadece bir smoothie hazırlarken. Bunu çıkartıp bir de güneş kremi süreceğim. Hemen canlılık geliyor yani. Güneş kremi de sürelim. Lekeler için cidden çok önemli güneş kremi kullanmak. Bu maskenin üstüne artık ben bir nemlendirici sürme ihtiyacı duymuyorum. Ne oldu maymuşum? Kuş gördü. Çantamı da hazırlayayım. Anahtar, kulaklık, kitap. Buna da yeni başladım. Gözlüğümü de kafama alayım. Ne unuttuk? Cüzdan, telefon. Yedek maske de alalım. Gel bakalım gönülsüz katılımcı. Gel merdivenle gidelim. Hemen asansöre gidiyor ya. Atla bakalım. Bercom.
Ben çıkıyorum şimdi.
Sağ tarafa gelsene.
Ya.
Hayır.
Ön koltuk maymuna mı bırakıldı yine?
Benim ne haddime? Sen oturmuş.
Ah sağ ol ciğerim. Ben de sana maske getirdim. Maymun olduğunda önde oturuyorsa yer onun. Beyefendiye bakar mısınız? <laughs> Haydi. Köpek sahiplerini kurtaracak bir yöntem gösteriyorum. Bence çok mantıklı. Sence?
Onaylıyorum.
Artık biriz. Çok.
Söyleyeceğim, bakar mısınız? Sevebilir miyim?
Sevebilirsin tabii ki.
Çok iyi ama değil mi?
Çok yiyor ve çok horluyor.
Çok yiyorsun, çok. Biraz sor.
<laughs>
Geliyor.
Amanin. Ay çok komikler.
Erkekler iri oluyor biraz.
Evet erkek. Bye bye.
Gitti. Ya işte.
<laughs> Düşüyordu.
Onlar gider. Ben buradayım.
Ya. Haydi bakalım. Farkında değilim. <laughs> Merhaba.
One hour later.
Hedef belirlendi. <laughs> Bir tane bank bulduk.
Enerji bunlar.
Ay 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 ay. Maymuşum, neden manzaraya sırtını dönüyorsun? <laughs> Ay.
Gene taktık aynı gözlükleri.
Evet. Biz Bercis'le aynı insan olmuşuz geçen gün fark ettik. Birebir aynıydık yani. Gözlükler aynı, saçlar aynı, günlük gülüş aynı, saç yani tişört aynıydı.
Dişler, kaşlar.
Dişler aynı. <laughs> Sen benim İstanbul'daki sitede de Melisa diye geçmiştin.
Evet, Melisa'yım ben.
<laughs>
Güvenliğe öyle diyordum.
Evet.
Ben burada oturuyorum.
Rüzgardan duyulmayız kesin ama. Bugün damar var.
<laughs> Herhalde tahammül azalmış hayata karşı.
Galiba.
Bir yıldır orada ya adam.
Evet. Aynı adam değil mi?
Hiç şüphe bile etmedim yani. O
Meditasyonla bastıralım mı?
kitap okurum ben belki. Tamam. Maymun bize niye küstün?
Gelmek istemez misin yanımıza? Hoş gel.
Yemek var mı?
Yok. Bak bak bu laf çok iyi değil mi? Başkalarında rahatsız olduğun Şeyler bizi kendimizi daha iyi anlamaya götürür. Bence doğru. Kitap önerelim mi?
Evet.
Bir, Seyir.
Evet. O zaten onu herkes okusun.
Kesinlikle.
Kesinlikle öneriyorum.
İki önceki videoda söylemişim hayatımı değiştiren bir kitap diye ama söylememişim. Seyir'di o. Piraye'nin Seyir. Cidden çok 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 tavsiye ederim. Şu anda da şunu okuyorum. Ermiş Sörfçü ve Patron.
Ben de onu bitirdim. Bayağı güzel bir kitap o da.
Evet. Güzel gidiyor şimdilik. Ama seyir asıl böyle etkiliyor. Bu sanki böyle ha aynen gibi oluyor. Bu arada bunları da bize Yağmur'um önermişti.
Evet, şu an okuduğum kitabı da Yağmur önerdi.
Yağmur'um benim. Arada da böyle nefes yapıyoruz Berco'yla ama bugün o modumuzda değiliz. Rüzgar var bir de.
Rüzgar var, evet.
Biri bağımsızlığını ilan etti ya. Geleni geçeni selamlıyor galiba. Kulağı da kalkıyor, bakar mısın?
Bir şey soracağım.
Sor canım.
Bu el şükran işareti mi? İki elin birbirine çakıp high five mı?
Aslında gerçekte çakmış ama ben hep şükran yapıyorum.
Evet, ikisi de mavi. Hani ne bileyim, o zaman birini farklı yap yani. Bir de sanki
Değil mi? Bence ikisi de kullanılsın diye öyle.
ama bak biriyle çak yapınca gel bakayım bir çak yap benimle. Ha gerçi.
Gerçi aynı baş parmak var değil mi?
Evet. Evet. İkisi de oluyor. <laughs>
Oluyor. <laughs>
Ne oldu be?
Yani karadan bir şey atlamış olmalı. Sudan suya atlayan bir şey olamaz o. Biri serinlemek istedi galiba.
Yani iyi yolculuklar.
Çok sıcak, çok soğuk ya, anlamadım bu işi. Bir de ufaktan bir meditasyon yapacağım.
Biraz benimle ilgilen. Alo. Biraz bana gel bana.
Koş.
Oo.
Aa!
Zor getirdi işte, evet.
<laughs> Merhaba. Allah. Merhaba. Hoş geldin.
Ne kadar devirecek kamerayı.
altı yaşında.
Oo. İyi günler. İyi günler.
İyi günler. Ya gözümü bir açtım.
Yani her sporda, her e, meditasyonda maymun.
<laughs> Kaçalım mı gülüm?
Tamam.
Bitti mi orası?
Ha, bitti bitti.
Ensesi kabarıyor ya. Şurada iki tane fare görüyorum. Nasıl yani? Bu ne? Maymuş onlar ne?
Büyüdün Bercim, iyi bayramlar.
<laughs>
Bayramlar benim.
Korona var, dur öpme anne. <laughs> Tamam. İyi bayramlar küçüğüm.
Küçüğe bak.
Arkadaş grubunda <laughs> en milyon ben olarak en büyükleri de benim. Bu yüzden her bayram WhatsApp'tan bana I B A N numaraları mutlaka gelir.
Benle bütün sene dalga geçiyorsunuz küçüğüm diye. En küçük benim diye. Ben de bunu geri ödetirim yani.
Fırsata çevirirsin tabii, haklısın. Hepimiz on sekiz yaşına girdiğimizde Bercis hariç yemeğe çıkmıştık. Son on sekizimizin doğum günüydü Bercis hariç. O yüzden alkol alamamıştı o yemekte, hala on yedi yaşında olduğu için. Tekrar anlatmak istedim bu hikayeyi bir. Sevdiğim bir hikaye yani. <laughs> Garsona Yağmur dönüp şöyle dedi. Yalnız o on yedi yaşında.
Benim diyecek bir şeyim yok. Ben ineceğim birazdan arabadan. Yerini geri vereceğim sana.
Bir yer vardı. Buradan e, dönülmez de demiyordu ama dönülür de demiyordu. Hep tereddüt ediyordum dönsem mi diye. Bir gün döneyim dedim ve anında ceza yedim. Bir de salağa yattım böyle, ne oldu falan dedim <laughs> adama. Polis de döndü bana dedi ki ceza yediniz, afiyet olsun. <laughs> Sana yakın olmak istiyorum dersin.
Tabii hep ondan. Çok komik duruyor kuyruğu falan orada.
Bugün sürüklenmedi yerde. Serindi çünkü biraz. Bir ara gelip şuradaki bisikletçiden bisiklet alalım diyoruz.
Bak bak şimdi.
Hayır ya.
Gene onun istediği oldu. Hiç sağlıklı bir ilişkimiz yok.
<laughs>
Yani bir psikolog olarak bunu hiç doğru bulmuyorum.
Bu nasıl adam olacak bu? Heyecan.
İnebilir miyim?
<laughs>
İnebilir miyim yüksek müsaadenle? Kemerimi açamıyorum. Kızamıyoruz ki.
Komik cisim ya.
Arkada poşetimi alacağım ben.
Bu da gidiyor mu seninle?
Yok.
Götürebilirsin. <laughs> Yakaladım. Tam sakin ol, sakin ol. Bacaklarını mahvetti ha.
Kızamıyorum ama.
<laughs> Şarjım bitti dostlarım. Berco'yu evine bıraktım. Şimdi de işlerime geçiyorum ve güne başlıyorum. Sıcak su torbamı da alayım. <laughs> Eczaneden sıcak su torbası istemiştim. Bu geldi. Önceki günlerden tiksiz neler var? Ha. Hmm, bunu yaptım. Şu tik atma işine bayılıyorum. Bunu da yaptım. Uuu. Bugünün planlarını da önceden yazmıştım bu tarihe. O zaman ben de artık geçiyorum işlerime. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.